yirmi ikinci Göcek Gürsu Pırnaz Yayla Yürüyüşü kapsamında düzenlenen etkinlikler başladı.
Evet, yirmi ikincisi düzenlenen Göcek Kültür Yürüyüşü, Yörük Yürüyüşü'nün başlangıcını bugün itibariyle Göcek'ten startını veriyoruz. beş gün boyunca aralıksız bir şekilde yürüyüşümüz beş farklı noktada konaklayaraktan devam edecek. Bugün birçok yerden bizlerle beraber olan, bugünümüzü bizlerle paylaşan akademisyenlerimiz başta olmak üzere Yörük Türkmen Derneği'nin bütün başkanları ve üyelerine sizlerin huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Belediyemizin desteği ve öncülüğünde yapılan bir etkinlik ve biz bu tür e, kültürel değerlere e, çok önem veriyoruz ve geliştirmek istiyoruz. Gelecek kuşaklara da bunları aktarmak istiyoruz. Ama maalesef e, tasarruf tedbirlerinden dolayı istediğimiz şekilde e, destek veremiyoruz. E, burada da yine bugünkü bu etkinliği bölgemizdeki bütün e, esnaflarımız, hayırseverlerimiz ve gönüllerimizin desteğiyle e, Fethiye Belediye'mizin öncülüğünde gerçekleştiriyoruz. Ben tekrardan sizle, siz değerli basın mensuplarının huzurunda bugün bizlerle birlikte olan e, yurt dışından, e, farklı illerden ve Fethiye'mizin farklı bölgelerinden gelip e, bu kültürü gelecek kuşaklara aktarmak adına bizlerle beraber olan tüm vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. E, ben önümüzdeki süreçlerde bunun artarak devam edeceğine ve bizlerin tasarruf tedbirleri kalktıktan sonra çok daha güçlü bir şekilde Fethiye Belediyesi olarak bu etkinliği sahipleneceğimizi ifade etmek istiyorum. Ben tekrardan bu etkinlikte emeğe geçen bütün vatandaşlarımıza ve başta belediye personelimize sizler huzurunuzda çok teşekkür ediyorum.
Dünyada güzeller solmaz, solmazsa dünyada güzeller solmaz.